Ay Muhsin ya, vallahi bütün gün elinde o telefon şık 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 şık.
Dur ya.
İyi akşamlar.
Oo, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar Muhsin amca.
Hayırdır Gonca kızım, bir maruzatın mı vardı?
Yok, ben buraya Volkan Bey'e asistanlık yapmaya geldim. Çalışma için.
Çalışma mı?
Volkan Bey demişti ki...
Volkan ne çalışması?
Muhsin amca sen beni çağırdın ya şimdi. Ben dedim herhalde işle ilgili bir şey görüşeceğiz. Hani işle ilgili toplantı vesaire yaparız diye ben de Gonca Hanım'la beraber geleyim dedim. Konu neydi?
Bak unutmuş ya. Unuttum mu? Yok, numara yapıyor. Numara yapıyorsun sen.
Aman aşk olsun, Muhsin unutmamıştır canım. Öyle numara falan yaptığı yok. Ay, yoksa gerçekten unuttun mu Volkan?
Yani hatırlamadığıma göre unutmuşum <laughs> herhalde yani. Evet ya, unutmuşum evet.
Bak şimdi sen kızı boşu boşuna iş var diye çağırmışsın buraya. Ben sana bir şeyler soracağım ama işle ilgili değil. Sen şimdi önce bir Yelda teyzeni dinle.
Sana hayırlı bir kısmet bulduk. Vallahi gözün aydın. Hadi bakalım.
Ne? Yani ne kısmeti Yelda teyzeciğim?
Evladım, ben hep sana diyordum ya seni evlendirmemiz lazım diye. Sen de hiçbir şey demiyordun. Biz de sükût ikrardan gelir diye harekete geçtik. Yola çıktık, düğmeye bastık. Hayırlı olsun diyoruz.
Düğmeye mi bastınız? Ya ben daha küçücüğüm Yelda teyzeciğim yani çok erken değil mi daha sanki böyle evlilik falan?
Ay aşk olsun ayol, ne küçüğü ne küçüğü ayol. Vallahi Kerem evlendi, görmüyor musun? Bana bak, bana bak. Ben aşağıda size masayı kurdurdum. Yemekler de hazır, hadi in aşağıya.
Şimdi burada.
Evet.
Ben o zaman şöyle yapayım Yelda teyze. Gonca'yı ben bir kapıya kadar geçireyim. Ondan sonra geleyim bu konuyu bir konuşalım.
Ay yok yok, öyle ne sonra konuşması, öyle şey olmaz. Vallahi ben aşağıda sofrayı kurdurdum, kız bekliyor. Baş başa rahat rahat böyle keyfinize baka baka konuşuyorsunuz. Hadi hadi bakalım.
Sonra da geliyorsun, sana soracağım şeyleri soruyorum. Hadi.
Açacağınız beyaz sayfa bu muydu Volkan Bey?
Aa, Gonca kızım, sen de akşam yemeğe bizle kal. Boşu boşuna gelmemiş olursun buraya.
Çok teşekkür ederim Muhsin Bey. Bu akşam bir arkadaşımın doğum günü vardı. Gelemeyeceğim demiştim. Çalışıyorum demiştim. Şimdi ona gider bir sürpriz yaparım artık.
Ha iyi, o zaman ben şoförü arayayım. Seni istediğin yere kadar götürsün ha.
Teşekkür ederim. Size de mutluluklar diliyorum. Allah bir yastıkta kocatsın. Hayırlı olsun şimdiden. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah benim haberim yoktu, şimdi öğrendim. Ben de şoktayım.
Mutluluklar diliyorum, sağ olun.
Gonca.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Volkan, şimdi aşağı iniyorsun da bana bak. Sakın o kızı üzeyim demeyesin. Vallahi böyle hatırı sayılır bir ahbabımızın kızı ona göre.
Tamam Yelda teyze, üzmem.
Hadi, hadi iniyorsun. Hadi. Aa. Ay Muhsin. Vallahi oluyor galiba.
Ne?
Oluyor galiba diyorum.
Yok şoför cevap vermiyor adam, şoförü arıyorum ya.
Ne yapıyorsun elinde telefonla hala? Ah, kız gitti ayol, kız gitti gitti.
Gitti mi? Ne zaman gitti ya? Aa Gonca!
Nereye kadar bu pembe rüyalar?